Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kuzenlerimle ebelemece oynayacağız.
Yok.
Aga be.
Ben hep olurum.
Tamam. E, ebelemece oynayacağız dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar videoda bebek sesi gelirse yanımda bebek bir kuzenim de var da. Konuş Göktürk. Konuş. Konuş konuş. Ne şu an sustu. O zaman şimdi Yağız Ali olacak. Yağız Ali hadi ol. Beşe kadar say. Oluyor mu? Yeşil ol ama yeşil ol. Başladı arkadaşlar. Hemen ben kaçmaya başladım. Hadi başla baş. <laughs> Geliyor. Nilmerem kaçacaksın kaçacaksın. Bana mı geliyor? Bir şey diyeyim mi? Bana gelmiyor. Geliyor. Siz ne yapıyorsunuz lan? Bunlar ne yapıyor? Anneannem şu an bu arada arkadaşlar evde değilim. Allah yandı. Şimdi yandık. Şimdi ayvayı fena yedim oğlum. İki tane zombi var. <laughs> Bana bakıyor. Şarjım beş bu arada ama dayanır ya videoya. Dayanır dayanır oğlum. Rahat dayanır. Allah! Kaç. Kaç. Kaç oğlum kaç. Bekle ben ka- kaçma yeri biliyorum. Arkadaşlar şu an çok pis kaçmam lazım. Kaçtım. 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 Bir şey diyeyim mi? Ben öyle bir kaçtım ki. Çok iyi kaçtım. Göktürk ne yapıyorsun Göktürk? Beni ele verecek. <laughs> Nilmeryem mi o? Hayır, o Yağız Ali'ymiş. Arkamdan Yağız Ali geliyor. Nilmeryem birazcık ezik yani. Aşağılamak gibi olmasın ama oyunu çok iyi oynamıyor. Ama kuzenim çok, diğer kuzenim aşırı fena güzel iyi oynuyor.
Meryem benden daha iyi oynuyor.
Ya sen bu arada şu an beş kişiyiz. beş çocuk. Yardım. Abi. Hayır. Hayır. Hayır.
Abi öyle bir enayi. Aha ölümsüzlük bug'ı. Huy. Arabi. Ay, kaç. Bu. <laughs>
Çıkışı göremedim.
Nil Meryem nerede bu arada?
Göremiyorum. Çıkışı falan göremiyorum.
Çıkış. <laughs> He Nil Meryem.
Hiç göremiyorum.
Yağız Ali. Nil Meryem o evin içine girdi galiba, şu evin. E neredesin?
Yazılarımızı görüyor.
Eyvah kaç. Şu an a, peşimde iki tane ebelemece var. Bu arada video aşırı eğlenceli oluyor. Uzun <laughs> Aynen. Bir şey diyeyim mi? Uzun zamandır aa, aa, dibimde. Help. Dövemedin. Evet dövem. <laughs> Hala çıkış diyor. Hala çıkış diyor ya. <laughs> Neredesin? Sen neredesin? Aa, aa. Arkadaşlar bu videoda bolca bağırma içerir. Yani o yüzden kulaklarınıza dikkat çekin. Arkamda. <laughs> Ben çok iyi kaçıyorum. Bir şey diyeyim mi? Ben ne zamandır kaçma becerilerimi arttırmadım ya.
Neredesin?
Selamun aleyküm. <laughs> Lan çarptık. <laughs> Çok iyi olmaz mıydı? Neyse şu an konumuz o değil. <laughs> Galiba çıkmıyor ama yapacak bir şey yok valla.
Aha yazıları gördüm, yazıları gördüm.
Bir şey diyeyim mi? Ben niye bu kadar iyi kaçıyorum lan? <laughs>
Gördüm, gördüm, gördüm.
Nilmeryem sen sanki beni yakalayabileceksin. Çok az ihtimal. Sıfır gibi bir şey. Allah, kapı da çaldı, ne oluyor? Neyse bizim amacımız kaçmak. Sadece kaç, sadece kaç. Hayır hayır. Bir şey olmaz, videoyu bitiririz ya. Videoyu bitiririz. <laughs> Gördün mü? Hop hop. Ya bir şey olmaz, videoyu kapatırız. Zaten güzel oldu video. Dedem miymiş? Evet. Lan zıplayamıyorum. <laughs> Yazili ne yapıyorsun sen? Bilmiyorum. O zaman şimdilik bu videoyu kapatalım.
Gördüm, gördüm, gördüm. Başka, başka şey değil.
Bu arada F P S'in çok düşüyor. Bence videoyu bitirsek mi acaba? Şu an aşırı hızlı bit. O zaman videoyu ben editlerken iki... Hadi arkadaşlar o zaman görüşürüz. Videolar bitti. Bay bay.